Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde süreç testi üçün çözümlerini yapacağız. Yine paralel doğrular ve dikme çizme ile alakalı sorulardan oluşacak toplam dokuz test sorumuz var. İlk sorumuza başlıyoruz. Aşağıda kareli kağıtta verilen doğru çiftlerinden hangisi paraleldir? Bir kere paralel doğrular kesişmez kuralını kullanırsak otomatikman C şıkkı olduğunu zaten bilirsiniz. Paralel doğrular hiçbir zaman kesişmez. Bir önceki dersimizde de ifade etmiştik. Yani boşluk doldurma kısmında. Evet. Aşağıda kare, aşağıdaki kareli kağıtta verilen doğru çiftlerinden hangisi birbirini dik keser? Dik keser, aradaki açı doksan derece olacak. Kareli zemin olduğu için zaten. Bu doğrular kesişiyor fakat dik kesişmiyorlar. Bakın bunlar kesişiyorlar ama dik kesişmiyorlar. Fakat D şıkkında verilen doğrular birbirini doksan derecelik açı ile kesiyorlar. Gönye olmadan nasıl tespit ediyoruz? Dediğimiz gibi burada kare, kareli bir zemin olduğu için bunu bize garanti ettiriyor. Şöyle kesiştiklerinden dolayı şuradaki açı doksan derece. Zaten C'deki doğrularımız paralel doğrular kesişmediği için. Evet. Mert kareli zeminde verilen doğrular aşağıdaki gibi A noktasından birer dikme çizmiştir. Bana göre hangi doğruyu, doğruya do- çizilen doğru dikme değildir? Zaten A noktasından bakın yine nasıl test edeceğiz? Kareli zemin olduğu için yine doksan derece. doksan derece. Yine burada yarı yarıya geçmiş. Tam ortadan geçmiş. Bu da tam ortadan geçiyor. Burası kırk beş, burası kırk beş. Toplamda yine doksan derece ama hiç dik mi? Değil. Dik olsaydı dikme doğrusu şöyle geçerdi bence. Bence değil öyle yani. Şimdi şöyle bakın. Tam ortalarsın buradan yani. Şöyle otomatikman. Tamam. Bu, olay bu yani. Tam ortalarsın. Dikme bu. En kısa uzaklık dikme. Sen gitmişsin uzun çiziyorsun. Olur mu yani? Olmaz. D'de verilen maalesef D'de verilen doğru bir dikme değildir diyebiliriz. Evet. Yukarıdaki kareli kağıtta yer alan K L doğru K noktası L, M, N, O noktalarından hangisi ile birleştiril-, birleştirildiğinde oluşan doğru parçası A B doğru parçasına paralel olur? Hemen bakılır arkadaşlar. Yani bu böyle. Buradan şimdi şöyle yapabiliriz bakın. Buradan şöyle yapabiliriz. Büyük bir ihtimal N ile olacak. Neden hocam? Şöyle bakın. Şimdi bunu da nasıl test edersiniz? Bakın. Bu A noktasından B noktasına gelene kadar dikeyde kaç birim gitmiş? iki birim. Yatayda kaç birim gitmiş? dört birim. Dikey iki, yatay dört. O zaman Dikey iki, yatay dört olacak. Dikey iki, yatay dört. O zaman hangi noktadan geçiyor? Bakın. N noktasından geçer. Bu şekilde de tespit edebilirsiniz. Yani tam ortalardan geçmiyor. Ne yapacaksınız? Öyle duracak mısınız? Hayır. Durmayacağız. Bakacağız, diyeceğiz ki A adam e, direkt en kestirme yoldan A'dan B'ye gelmiş. Tamam mı? Kısa yol. Yürüyerek gelmiş, araba yolu değil. E şimdi iki birim buradan aşağı doğru gelmiş. dört birim gitmiş. bir, iki, üç, dört. O zaman iki birim dört birim olacak. N noktasından geçmesi gerekiyor diyeceğiz arkadaşlar. Tamam. Evet, şimdi bunu test etmenin bir sürü yolu var aslında. Bakın yani burada siz e, paralel olması için doğruların kesişmemesi gerekiyor. Bakın uzatalım. Uzatalım. Uzatıyoruz doğruları. Acayip uzattık. Evet. Şimdi hangisi kesişmiyor arkadaşlar? A ile C. Bu kadar basit işte. F E kesti. Yani uzatırsanız keser yani. Şöyle bakın uzatmanız gerekiyor. Mutlaka bir noktada kesişiyorlar. Doğru mu? F ile E kesişti. O zaman paralel değil. A ile E kesişti. Yine o da kesişir yani uzattığınızda. D ile B de kesişti. Ya da hocam bakın biz bu kadar ne uğraşıyorsunuz? Bir önceki yöntemle yapsak olmaz mı? Olur. Bakın şöyle. Bakın şöyle arkadaşlar. Tam ortadan mı gidiyor bu? Tam ortadan gitmiyor. O zaman ne yapacağız? Şuradan şöyle yaklaşık işte üç, üç buçuk birim. Buradan da aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, beş buçuk birim desek. Buradan mesela şimdi bakıldığında bakın dikkat. bir, iki, üç buçuk birim. bir, iki, üç, dört, beş buçuk birim. O yüzden A doğrusuyla C doğrusu birbirine paralel olacaktır. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi yukarıdaki A B C D doğrularından hangisi hangi ikisinden geçen doğru, A B C D noktalarından hangi ikisinden geçen doğru K doğrusuna paraleldir? E, tamam. Hangisinden geçen A ve D yani. Başka var mı burada şans? Çünkü adam zaten doğru dik bu şekilde çizilmiş. Hani bunu tek sağlayan olay budur. Değil mi? A ve D'den geçen yani. Biraz bu tarafa kaydı, elimi kaydırdım ama A ve D. Bunun başka bir şansı yok artık yani. Evet.
Ne diyor şimdi burada? Dik kesişen doğrular eşit uzunlukta olmalıdırlar. Oldu mu canım? Ne alakası var? Yanlış. Yanlış yani. Çok yanlış bilgi. Dik kesişen, kesişen doğrular eşit uzunlukta olmalıdır. Hayır. Şöyle bir doğru ile bir doğru parçası da dik kesişebilir. Paralel doğrular eşit uzun, pardon, eşit uzunlukta, eşit uzunlukta olmalıdır. Bu da yanlış. Ne alakası var yani? Bu paralel, bu da paralel. Bir bakıldığı zaman. İşte tam değil de elim kayıyor işte. Grafik tabletin sıkıntısı bu. Gerçi şey kullansaydık olmazdı da. Neyse. Yani maalesef bu da yanlış. Ne alakası var? Yani paralel doğru eşit uzunlukta olmasına gerek yok. Yani yok yani. Bu da yanlış. bir iki yanlış. Zaten bir tek bu kaldı. İki noktadan yalnız bir doğru geçer. Evet, iki noktadan, iki farklı noktadan yalnız bir doğru geçer. Başka nokta doğru geçmez. Evet. Doğru cevap B şıkkı. Devam. Yukarıdaki kareli zeminde verilen doğrular ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi, hangisi yanlıştır? A doğrusu ile B doğrusu paraleldir. Doğru. Kesinlikle doğru. D ve B doğrularının kesişim noktaları M'dir. D ve B doğrularının. Hiç Allah aşkına olur mu ya? D ile B doğrusu nerede kesişiyor? Yapma yapma yani. O nasıl? M ile neyi mi karıştırdın? Ne yaptın? C ve D doğruları paraleldir. Doğru. L noktası A ve D doğrularının kesişim noktasıdır. Evet, doğru. Diğeri yanlış maalesef. Evet. Yukarıdaki kare zeminde verilen M doğrusunun üzerindeki noktalardan hangisi E noktası ile birleştirilirse M doğrusuna dik bir doğru parçası elde edilir. Ha. Yani burada şimdi bakarsınız yine bende şey yok. Mesela bakın bu dik mi? Değil. Bu dik mi? Bunlar hiç dik, hiç değil bakın. Ama bu bu da olmuyor ama dik olmuyor bu da. Bu dik oluyor. Evet evet bu dik oluyor bak gördün mü C. Bu şekilde C noktası yani gayet bariz belli. Ya bunu yapabilirsiniz. Ya olmuyor. O, yani zaten sizi sizi böyle rahatsız eder. Olmadığına dair bir yani gönye olması bile yani kareli zemin zaten. Baktık yani göstermek için oraya bak. Mesela A noktası değil, B noktası değil. Acaba D mi? D de değil. C direkt otomatikman. Neden? Çünkü tam burada mesela ortadan geçiyor. Burada da tam bu da ortalanmış. kırk beş kırk beş doksan derece olacaktır. Evet arkadaşlar böylelikle e, paralel doğru ve dik çizmeyi anlattık. Bir sonraki dersimizde eş açılar kavramını anlatacağız. O derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.